Bu sezon belli oldu ki Rus pazarı her zaman olduğu gibi tüm Antalya için, dolayısıyla Kemer için de her zaman olduğu gibi önemli bir pazar. Bugün görüyoruz ki Antalya'da açık olan az sayıda otel bile Rus pazarı sayesinde ciddi doluluklara ulaştı. Ki uçak sayıları çok düşük olmasına rağmen, kış operasyonunda olmamıza rağmen. Dolayısıyla bu yaza bir ışık tutuyor. Değişik gündemler var. Rus diğer rakip destinasyonların Rus pazarının olup olmayacağı ile ilgili. Yani Avrupa'nın olmayacağını tahmin ediyoruz ama İtalya olsun, İspanya olsun, Yunanistan olsun, buna belki Mısır ve Tayland da dahil olabilir. Bu tabii bizde bir avantaj olarak geri döner. Hani olmasa bile bizim Rus pazarı kemikleşmiş bir Rus pazarı gerçeğimiz var. Ve Rus pazarında da ciddi bir volüm bekliyoruz. Bununla beraber hiçbir zaman yok sayamayacağımız iç pazar zaten bizim için bir can simidi her zaman. Dolayısıyla iç pazarda da hareket olacağını beklentisi içerisindeyiz. İç pazar ve Rus pazarı, biraz da Avrupa'yı eğer hayata geçirebilirsek operasyon anlamında bu sene nefes alırız diye düşünüyoruz.